Merhabalar. Şimdi buradan proje dosyamızı açmıştık. Şöyle ben arka plana geleceğim. Şöyle background'dan beyaz yapacağım. Şimdi proje dosyamızı açtık. Burada çekme payını da otomatikman verdi. Şurada şöyle bir şey var bakın ürün ağacında. Design Process Tab. Şöyle baktığımız zaman Product Information kısımları ve benim çeşitli body'lerimin kısımları burada gözüküyor. E, Product bilgisinde mesela Product Size. Bakın parçanın aslında kütük ebatları burada yazıyor. Parçamızın malzemesi bakın yazıyor burada. Proje yönetim kısmında da burada bizim layoutlarımız çeşitli bakın. Shrinkage kısmı var. Yani çekme oranı. Çekme oranı şu an verilmiş gösteriyor. Bakın biraz highlight edecektir zaten bunu. Burada verilenleri, yapılanları tasarımlarınızla. Bunun üstünü bakın biraz daha diğerleri sönük halde bana gösteriyor. Diğerini biraz daha highlight edilmiş şekilde gösteriyor. Bunları sizin tamamlamanız gerekiyor kalıp tasarımında. Bunu da nereden göreceksiniz? Design Process Tab kısmından görmeniz gerekiyor. Şimdi Create Project diyor. Açılmış mı? Açılmış. Bir tane proje dosyası açtık. Çekme oranı verildi mi? Verildi. Eğer çekme oranını siz none, yani malzemesini atıyorum benim istediğim malzeme orada yok, ben kendim çekme oranı vermek istiyorum e, derseniz eğer e, burada zaten malzeme yazmayacak. Şu shrinkage'de ne olacak? Tikli vaziyette gözükmeyecek, yani highlight edilmiş şekilde gözükmeyecek. Uniform diyor bakın. E, binde altı verilmiş. Atıyorum benim istediğim malzeme binde beş mesela örnek olarak veriyorum. Ben kendim nasıl yapacaktım? Orada none olarak işaretleyip, yani bir çekme oranı bir olacak şekilde, hiçbir düzenleme yapılmayacak şekilde işaretleyip projede. Burada bakın benim komutlarım var. Main komutlarım var. Burada shrinkage komutu var. Gelip buna tıklayacaktım. Kendim verecektim çekme oranımı. Bu da shrinkage komutuna tıklayınca ne oluyor bakın. Uniform seçeneği aktifken, yani her yöne eşit olarak yapsın dediğimde bakın çekme oranım yine çıktı. Scale body komutu açıldı. Bakın bunu zaten görmüştük. Scale body komutu burada açılıyor. Buradan çekme payını verip OK dediğimde ne olacak? Bu bir olacaktı eğer none seçeneğini işaretleseydim ve tekrar kendi istediğim çekme oranını buradan girebilecektim. Şimdi ben OK dersem iki kere çekme vermiş olacağım. Yani hata olmuş olacak. Geldim cancel dedim. Şu an binde altı çekme verilmiş şekilde. Bu Mold Wizard komutları aslında sırayla gidiyor. Bakın görüldüğü gibi sırayla şu işlemleri tamamlamanız gerekecek sizin. Burada slide lifter, maça ve buradaki mafsallarımız, soğutmalarımız. Burada bill of material dediğimiz teknik resim, malzeme listeleri. Burada bakın ejection dediğimiz bizim iticilerimiz gibi diğer referans parçalarımız. Vesaire. Bakın core, cavity, slider, maçalar. üç tane mesela. Mesela bu cavity dediğimiz bizim aslında dişi, core dediğimiz erkek kalıp.
Workpiece kütüklerimiz var burada. Gibi gibi eksen vereceğiz birazdan. Eksenleri vereceğiz. Layoutlarımızı kalıp kaç gözlü olacak bunu buradan bize söyleyecek gibi ayarları var. Şimdi Part Validation'ı ben anlatacağım bu videoda size. Part Validation demek kalıplanabilirlik özelliklerini denetlemek demek parça üzerinde. Şimdi şurada iki komut var. Run Flow Analysis ve Display Flow Analysis Result kısımları var. Bu videoda ben bunları göstermeyeceğim. Bunlar aslında şu komutla basit dolum analizleri yapılıyor. Bakın şu komutla basit dolum analizleri yapılıyor. Burada da analiz sonuçlarına bakın göz işareti var. Bunları da görüntüleyebiliyoruz. Ben bu iki komutu plastik enjeksiyon, sıfırdan plastik enjeksiyon kalıp tasarımı eğitimini anlattım. Bu videodan sonra onları ekleyeceğim buraya. Şu iki videoyu orada o eğitimde anlattığım videoyu ekleyeceğim. Onu N X on ikide anlatıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, onu orada kullanabilirsiniz yani. Ee, buradaki çalışma mantığı da aynı olacak. Tabi bunları kullanabilmeniz için Moldex üç D eklentisinin kurulu olması gerekiyor. Yani bu eklentiyi de sizin almanız gerekiyor. Run Flow analizi nasıl kullanılır? Analiz sonuçları nasıl görüntülenir? Bir sonraki videoda ben bunları göstereceğim. O eğitimimizdeki videoyu ben buraya ekleyeceğim. Onu görün diye. Yani N X on ikide ben onu göstermiş olacağım. Şu an benim kullandığım sürüm N X bin dokuz yüz yirmi altı sürümü. Şimdi buralardan başlayalım. Mold Design Validation kısmına tıkladığımda çeşitli kalıplanabilirlik özelliklerini ben buradan görmüş olacağım. Diyor ki Checker, neleri kontrol edeceğim? Elektrotluk yerler var mı? Bunları kontrol ettirebilirim. Core and cavity bölgeleri, pocket bölgelerimi kontrol ettirebilirim. Yani komponent validasyonunu check ettirebilirim. Parting validation, overlap'ler var mı? Unsplit face, yani yüzeylerde split edilmemiş yerler var mı? Sheet body, yüzey sınırlarım var mı gibi bunları da analiz ettirebilirim. Buradan. Genelde biz Product Quality dediğimiz Mold Part Quality ve Model Quality'yi kullanırız. Mold Part Quality'ye tıkladığım zaman ne, hangi parametreleri kullanacağını bana söylüyor. Atıyorum Mold Part Quality ile ilgili bir check işlemi yapacaksam neyi kontrol edecekmiş? Bakın undercut bölgeleri. Undercut dediğimiz aslında bizim kalıptan çıkamayacak bölgeler. Atıyorum şurada bir delik olsaydı bu undercut olacaktı. Niye? Kalıbın benim çalışma yönüm neresi? Burası. Şöyle şu Z yönünde. Z yönünde burada herhangi bir delik çıkamayacağı için buraya maçı yapmam gerekecekti. İşte bu undercut olacak. Atıyorum burada bir çıkıntı varsa bu çıkıntının aşağı bölgesinden bir kalıp plastik çıkamayacağı için burada da bir undercut olmuş olacaktı. Ve oraya mafsal tasarım yapmam gerekecekti. Yani mafsalla bu parçayı kalıptan çıkarmam gerekecekti. Şunlar bakın undercut değil. Bakın buraya plastik de olsa bile yukarı doğru bakın açı verdik zaten, buradan çıkabilir.
Başka neyi kontrol edecek? Draft açılarını. Bakın burada üç dereceye göre kontrol edecek. Dedim ki bir dereceye göre kontrol et dedim mesela. Bunu buradan ayarlayabilirim. Daha sonra model quality'yi mesela kontrol ettirebiliriz. Burada data structure yapılarını, çeşitli data yapılarını, toleransları vesaire kontrol edecek. Execute checkmate dediğimde bakın şu an kontrol işlemini yaptı. Ve şöyle bir tools sekmesi açtı. Bakın şu sekmeyi açtı. Buradan görebilirim. Undercut var mı? Herhangi bir undercut yok. Bakın tikli. Model quality herhangi bir sıkıntım yok. Draft açılarıyla ilgili bana çeşitli bilgiler vermiş bakın. Face angle sıfır ile bir derece arasında bunlara bakın bilgiler veriyor. Şu radüslerden dolayı bakın bu radüslerin şöyle bilgiler vermiş radüslerden dolayı ama bu bilgilerde herhangi bir sıkıntımız yok. Bakın şu radüsleri bana bilgi veriyor. Radüsleri mesela draft açısıyla ilgili şu an şöyle bir draft açısı verilmediği için e, tabi bunları görmezden gelebilirsiniz. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bunlarla ilgili bilgiler veriyor. Şu an benim draft açımda da herhangi bir sıkıntı yok. E, bunları da şu kısımdan deaktif diyerek kapatabiliriz. Şunu bir önce close yapalım. Deaktif dedim. Tekrardan şöyle montaja geleyim. Bu birinci kontrol yöntemimiz. Bu kalıp tasarımına başlamadan önce bunları kontrol etmeniz gerekiyor. E, bu data dışarıdan gelmiştir. Sizin bakmanız gerekiyor. Nerelerde sıkıntılar var. Atıyorum şöyle çok karmaşık bir data oldu mu şöyle bakıp draft açılarını göremeyebilirsiniz. Ya da çok kötü, çok küçük draft açıları verilmiş olabilir gibi ya da hiç verilmemiş olabilir. Bunları çok tespit edemeyebilirsiniz. Çok karmaşık geometrili yapılarda. Buralardan kontrol edeceksiniz. İkinci kontrol yöntemimiz check region kısmı var. Burada da var. Burada da göreceğiz. Check region'la bizim buradaki bölgelerimizi, dişi ve erkek yüzeylerimiz nerede? Program bunları doğru anlayabilmiş mi? Bunları kontrol ediyoruz. Geldim check regions'a bir kere tıkladım. Buradan bakın calculate yapacak ya. Reset all demeniz önemlidir. Yani benim yaptığım diğer tüm check regions komutları, yaptığım tüm denemeleri, yaptığım işlemleri sil demek yani. Resetle demek, tekrardan yap demek. Select Product Body otomatik seçiyor Mold Wizard'da çalıştığımız için. Bunu seçti. Burada önemli olan Specific Draft Direction var. Bakın bu çok önemli bir şey. Nereye seçmiş? Bakın yukarı yönde seçmiş. Yani kalıptan çıkma yönü. Nasıl çıkacak? Bu tarafa doğru çıkacak. Ben gelip şu vektörü çekersem kalıbım böyle çalışmış olacak. Tabii böyle bir şey olmayacağı için şöyle olmuş olacak. Böyle olursa da şu delikler benim undercut olur. Bakın kalıp böyle çalışırsa bu delikler undercut olur. Böyle çalışmayacağı için zaten kalıbımız öyle çalışmaz. Bu şekilde çalışacak. Yukarı doğru olacak ve dişi erkeği bu şekilde oluşturacak. Şu yönü mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Şu yönle bakın seçtim. Ve calculate dediğimde face'e bakalım.
Face'e diyor ki herhangi bir undercut edge, undercut bölge ya da yüz yok diyor. Bunları sıfır görmem gerekiyor. Burada çeşitli açılarım var. Şöyle bir dereceye göre yap dediğimde bakın şöyle set color dediğimde bakın zaten renklendirecek bir dereceye göre işlemlerimi yaptı. Buradan renklendirmeden bakın pozitif açılarımı, bir dereceden büyük, bir dereceden küçük açılarımı tüm all diyerek hepsini bakın kırk tane saymış şu an. Negatif açılarımı gibi bunları görme şansım oluyor benim bakın. Negatif açılarım da bakın şu kısımlarda gibi. Bizim için önemli olan region kısmı var burada bakın. Region kısmı. Şöyle bakın cancel diyeceğim ben. Şöyle bir tekrardan girelim. üç dereceye göre yapsın. Otomatikman zaten seçiyor bakın komutun güzelliği burada. Reset all deyip calculate dediğimde face'i buradan görebildiğim gibi bizim için önemli olan region kısmı. Core ve cavity bölgelerimi bana gösterecek. Set region color dediğimde renklendirme işlemini açtım. Bakın görüldüğü gibi draft açısı verdiğim için kendi otomatikman neresi dişi neresi erkek anlıyor. Eğer anlamasaydı şu cavity region kısmı var ya ve core region kısmı, buradan istediğim bölgeleri dişi ve erkeğe atabilirim. Mesela cavity dediğimiz kısım bakın kalıbın tabi şu çıkma yönünü aşağı doğru verirsek şu kısmı erkek olarak anlayacaktı. Yukarı doğru verdiğim için bakın bu cavity olarak yani doğru bir şekilde anlamış oldu bakın şu renkte. Şu kısımlar da benim erkek tarafım olacak bakın. Burası da dişi tarafım olacak şu kısım. Yani bu şekilde renklendirdi. Atıyorum bunları mesela rengini değiştirmek istiyorsam, yani aslında burayı draft açıma göre anlıyor ama draft açısı vermemiş olsaydı burayı anlamayacaktı. Yani buraya undefined region diyecekti. O renkte gösterecekti. Şu an tanımsız bir bölgem yok. Sıfır. Yani burayı sıfır görmem lazım. Eğer sıfır görmüyorsam bunlarla ilgili çeşitli müdahaleler benim ne yapmam lazımdı? Yapmam lazımdı. Atıyorum bunu bu renkte gördük. Nasıl ben değiştireceğim mesela bunu? Atıyorum bunu şu an nerede? Bu core'da. Cavity yapmak istiyorum. Bakın şu an cavity seçili. Bölge seç diyor. Bunu bunu apply dediğimde bakın ne oldu? Bunlar cavity'ye geçti gibi. Ama ben bunları core'da istiyorum. Tekrar core'u seçtim. Tıkladım. Tıkladım üzerime. Apply dedim. Gibi. Undefined region'da direkt şöyle atıyorum burada sekiz on mu gözüktü? Direkt buna tıklayıp hangi bölgeyi istiyorsanız apply deyince zaten o bölgede geçme ihtimali var. Burada transparanlık ayarları var. Cavity'yi yani dişi tarafı kapattığımda sadece erkek tarafı gözükecek. Yani kalıbı oluşturduktan sonra erkek taraf bu şekilde oluyor. Bakın bir tane size zaten ayrım çizgisi oluşturuyor burada. Ee, ve buradan ayrım çizgisinin doğru olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Programa oluşturtmuyor ama sadece size gösteriyor. Programda oluşturmayı ben yine göstereceğim size. Geldim bunu kapattım. Mesela buradaki Dişi tarafı görelim. Erkek tarafı kapattım. Bakın dişi tarafta bu şekilde olacak. Gibi. Information penceresinde face özelliklerimi bana listeliyor. Seçtiğim face özelliklerini buradan listeleyecek, açılarımı vesaire. Bir derece olduğunu mesela buradan bakıp seçip görebilirim. Bu yüzeyin mesela bir derece olduğunu görebiliyorum. Model özellikleri, keskin köşeler buradan var mı yok mu bunları kontrol edebilirsiniz. Şimdi buna bir, ke bir kere OK dedim, çıktım ve renklendirme işlemi bakın parçamda kaldı. Buralar erkek taraf olacak, buralar dış taraf. Şimdi son olarak da burada check wall thickness var. Yani bu cidar kalınlığı analizi, yani kalınlık analizi. Tıkladım. E, bakın buradan body'mi seçtiğimde e, ve buradan bakın çeşitli analizler yapabiliyorum ben. E, Ray kısmını ya da rolling wall kısmını seçebiliriz. Calculate thickness dediğimde e, buradan görebilirim. Bakın çeşitli kalınlıklarını, cidar kalınlığı buradaki skalam e, yardımıyla parçamdaki kalınlık miktarlarını görme şansım var. E, bu da özellikle çok kullanılır. Yani parçalarda nereleri et kalınlığı ince ve buralarda nasıl tasarım yapmamız gerektiğini görebiliriz. Cancel dedim. Bu kısmı bitirelim. E, sonrasında diğer kısımlara geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.